Ondalıklı ifadelerin karekökü. Ondalıklı sayıların karekökünü alma. Ondalıklı sayıların karekökünü almak için şu iki basit adım uygulanır. Birinci adım, ondalıklı sayıyı rasyonel sayıya çevir. İkinci adım, pay ve paydanın ayrı ayrı karekökünü hesapla. 0,16'yı kök dışına nasıl çıkartacağız? İlk başta sayımızı rasyonel sayıya çevireceğiz. 16 sayımı yazdım, 1'i koydum. Virgülden sonra 2 tane sayı olduğu için 2 tane sıfırımı attım, 100 yaptı. Bütün bir şekilde kök kullanabildiğimiz gibi ben bölme ve çarpma işleminde kökleri ayırabilirim. Kök 16 ve kök 100 olarak parçaladım. İkisi birbirine eşit. 16 dediğim ifade 4'ün karesi demek, 100 dediğim ifade de 10'un karesi demek. Buradaki 2 ve kök birbirini götürüyor, dışarıya 4 diye çıkıyor. Buradaki 2 ve kök birbirini götürüyor, dışarıya 10 diye çıkıyor. 4 bölü 10, o da 0,4. Şimdi 0,49'u kök dışına çıkarmaya çalışalım. İlk başta rasyonel sayıya çeviriyorum. 49 bölü 100. 49 dediğim ifade 7'nin karesi, 100 dediğim ifade 10'un karesi. Kare ve kök birbirini götürüyor 7. Buradaki kare ve kök birbirini götürüyor 10 diye çıkıyor. 7 bölü 10, onun da karşılığı 0,7. 49 deyince aklıma ne gelecek? 7'nin karesi, yani karesel bir sayı. O zaman 49 dışarıya hemen 7 çarpı 7 olduğu için 7 diye çıkar, aklımıza gelecek. 0,0121 sayısını kök dışına çıkaralım. İlk başta rasyonel sayıya çevireceğim. Sayımın tamamını yazdım, 121. 1'i attım, virgülden sonra kaç tane sayım var? 1, 2, 3, 4 tane sayım var. O zaman 4 tane 0 attım. 121 dediğim ifade 11'in karesi. 10.000 dediğim ifade de 100'ün karesi. O zaman karesel bir sayı olduğu için dışarıya kendi çıkabiliyor. 11'in karesi 11 diye, 100'ün karesi de 100 olarak dışarıya çıktı. 11 bölü 100, o da 0,11'e eşit. Şimdi 0,0361 sayısının değerini bulalım. Öncelikle sayımı rasyonel sayıya çeviriyorum. Sayımın tamamını yazdım. 1 koydum. Virgülden sonra 1, 2, 3, 4 tane sayım olduğu için 4 tane 0 attım. Karekök içindeydi bu ifade. Bütün olarak karekök atabiliriz. Şöyle parça parça da daha kolay görebiliriz. 361 dediğim ifadeyi kimin karesi diye düşünüyorum. Bazen tam dışarı çıkabilir, bazen tam çıkmayabilir. Asal çarpanlarını ayırarak bunu hesaplayabiliriz. Bazen artık ezberleyeceğiz. Kolaylıkla da dışarıya çıkartabileceğiz. 361 sayısı 19'un karesi olduğunu biliyorum. O yüzden asal çarpanlarını ayırmıyorum. 10.000 dediğim ifade de 100'ün karesi olduğunu biliyorum.
O zaman kare ile kök birbirini götürecek. Yukarıda 19, aşağıda da 100 kalacak. Cevabımız 0,19'muş. 1,69 sayısının değerini hesaplayalım. Öncelikle sayımı rasyonel sayıya çeviriyorum. Sayımın tamamını yazdım. 169. Virgülden sonra 2 sayım olduğu için 2 tane sıfır attım. İfadelerim karekök içindeydi. 169 kimin karesi diye düşünüyorum. 13'ün karesi. %10'un karesi. Kare şeklinde yazılabilen sayılar dışarıya zaten kendi olarak çıkıyordu. Yukarısı 13, aşağısı 10. Aşağıda bir tane sıfırım olduğu için bir tane virgül kaydırmam gerekiyor. Virgülün 1 ile 3'ün arasına giriyor. Çünkü bir tane sıfır olduğu için virgülden sonra da bir tane sayı olması gerekiyor. Kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemleri. Kareköklü sayılarda toplama ve çıkartma yapabilmek için öncelikle köklerimin içindeki sayı aynı olması gerekiyor. Aynı olduktan sonra da köklerimi ellemiyorum. Köklerin başındaki katsayıları topluyorum ve ortak kökümü yazıyorum. Çıkartma da aynı şekilde. Köklü sayılarda çıkartma yapabilmek için öncelikle köklerinin içi aynı olması gerekiyor ki ben çıkartma yapabileyim. Nasıl çıkartma yapacağım? Köklerin başındaki sayıları birbirinden çıkartacağım ve ortak kökümü sonuna yazacağım. Kök 8 ve kök 50'nin toplama işlemini inceleyelim. Kök 8 dediğim ifade 4 çarpı 2'den oluşuyor. 50 dediğim ifade 25 çarpı 2'den oluşuyor. Neden bu şekilde ayırdık? 4 dediğimiz ifade 2'nin karesi, 25 dediğim ifade 5'in karesi. Bunlardan faydalanabilmek için. 4 2'nin karesi dedik. 25 de 5'in karesi dedik. O zaman 2'nin karesi ise bu dışarıya 2 olarak çıkar ama bu içeride tek kaldığı için kök 2 olur. Bu da 5'in karesi. 5'in karesi olduğu için dışarıya 5 diye çıkabilir ama burada bir tane 2 bıraktı. O da kök içinde kalır. 2 kök 2 ile 5 kök 2'yi toplarken 2 ile 5'in toplamından 7 kök 2. Bir de şuradan yapalım. Ben ayıramıyorum kimle kimin çarpımı olduğunu diyorsan asal çarpanlarını ayıracaksın. 8'e 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Şu ikiler dışarıya 2 olarak çıktı. Burası çıkmadı. Buradan 2 kök 2 geldi. 50 sayımı parçalıyorum. 2'ye böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. O zaman 5'ler dışarıya çıkar, 2 dışarıya çıkamaz. 5 kök 2. Bunların toplamı da 2 ile 5'in toplamından 7 ve ortak kökümü yazıyorum 2. İstediğiniz yöntemle yapabilirsiniz. İkisi de aynı işlem aslında.
Yukarıdaki çıkarma işlemini yapalım. Çözümde verildiği gibi inceleyelim. 343 sayısı 49 ile 7'nin çarpımı, 28 de 4 ile 7'nin çarpımı. 49 7'nin karesi olduğu için dışarıya 7 olarak çıkacak. İçeride bir tane 7 bırakacak. 4 2'nin karesi olduğu için dışarıya 2 olarak çıkacak. 7 tek başına kaldığı için kök içinde kalacak. Köklerimin içi aynı ve kök 7. O zaman 7'den 2'yi çıkartabilirim. 5. Ortak kökümü yazarım. 5 kök 7. Kareköklü ifadelerde asla ama asla kök içindeki sayılar toplanıp çıkartılamaz. Yani kök 12 artı kök 15 sayısı kök 17'ye eşit değil. Bu eşitlik hiçbir zaman doğru değildir. Kök 12 ile kök 5 zaten toplanamaz bile. Nasıl toplayacağım diye bir şey yok. Çünkü köklerin içi aynı değilse toplama yapmıyoruz. Ondalıklı kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemleri. Ondalıklı kareköklü ifadelerde kareköklü ifadelerde uygulanan toplama ve çıkarma işlemi kuralları geçerlidir. Aynı şekilde toplamamızı ve çıkartmamızı yapacağız. Örnekte verilen toplama işlemimizi inceleyelim. 2,89 sayısını ilk başta rasyonel sayıya çeviriyorum. 289 bölü 100. 0,64 sayısını rasyonel sayıya çeviriyorum. 64 bölü 100. Ortak kökümü parçalayabiliyorum demiştim. Köklerimi ayrı ayrı belirttim. 289 karesel bir sayı. Kimin karesi? 17'nin karesi. 64 8'in karesi. 100 10'un karesi. 100 10'un karesi. Şimdi 17'nin karesi olduğu için dışarıya 17 olarak çıkabiliyor. 10'un karesi olduğu için de dışarıya 10 olarak çıkabiliyor. 8'in karesi dışarıya 8 diye çıkabilir. 10'un karesi dışarıya 10 diye çıkabilir. Rasyonel sayılarda toplama işlemi yaparken paydalarım eşitse üstler direkt toplanır. 17, 8 daha 25. Ortak paydam 10. 25 bölü 10. 10 da rasyonele çevirirsek 2,5 geliyor. Şimdi işlemin sonucunu bulalım. İlk başta verilen ifadeleri ne yapalım? Rasyonel sayıya çevirelim. 0,3 sayısı 3 bölü 10'a eşit. Ben bunu ayrı ayrı kökte yazmak istiyorum. Ortak yazabildiğim gibi böyle ayrı da yazabiliyoruz demiştik. 12,10 köklerimi ayrı ayrı yazıyorum. Eksi 1 bölü 100. 1'e kök işareti atmama gerek yok çünkü yine ilk başlık atalım. 1 dışarıya 1 diye çıkıyor. Çünkü 1 dediğim ifade 1'in karesi. Bir de yüzde köküm vardı.
Şimdi kök 3, onu daha fazla dışarıya çıkartamam. Kök 10, bunu da çıkartamam. Kök 12 böyle bir kalsın. Eksi kök 1 dışarıya 1 diye çıkıyor. 100 10'un karesi olduğu için 10 diye çıkıyor. Şimdi sorumu düzenledim. Ne yapacağım? İşlem önceliğinden dolayı buradaki çarpma işlemini ilk başta yapacağım. Kök 3 ile kök 12'nin çarpımı kök 36. Kök 10 ile kök 10'un çarpımı da kök 100 yapar. Bu ifade 36 6'nın karesi, 100 de 10'un karesi. 6'nın karesi olduğu için 6 diye, 10'un karesi olduğu için de 10 diye dışarıya çıkabiliyor. O zaman sorumu şuraya geçiriyorum. Kök 3 bölü 10 ile kök 12 bölü kök 10'un sonucunu ben 6 bölü 10 olarak buldum. Yani çarpmamın sonucu 6 bölü 10. Soruda bir de bundan 1 bölü 10'u çıkartmamı istemişti. 6 bölü 10'dan 1 bölü 10 çıkarsa 5 bölü 10 kalır. O da 0,5'e eşittir. İşleminin sonucunu bulalım. Ne yapacağız artık? Alıştık. İlk başta rasyonel sayıya çevireceğim ve köklerimi ayrı ayrı yazacağım. 9 bölü 100. Kök işaretimi koydum. Bölü 25 bölü 100 bölü 81 bölü 100 kök içinde. Şimdi düzenlemeye çalışalım. Ne kadar düzenleyebiliyorsak. Şimdi kök 9. Kök 9 3'ün karesi. O zaman dışarıya 3 diye çıkabiliyor. 100 10'un karesi. O zaman 10 diye çıkabilir. Bölü 25 5'in karesi olduğu için kökten kurtuluyor. 100 10'un karesi demiştik. O da kökten kurtulabiliyor. 81 9'un karesi. Burada da kökten kurtulabilirim. 81'i dışarıya 9 diye çıkartırım. Kök yüzünde dışarıya 10 diye çıktığını zaten biliyoruz. Ne yapacağım? İlk başta yukarıdaki bölme işlemini yapacağım. Rasyonel sayılarda bölme işlemi nasıl yapılır? Birinci sayım aynısı gibi yazılır. Çarpı ikinci sayım ters çevrilir. Aşağıda da 9 bölü 10'un duruyor. Yukarıdaki çarpma işlemini yapalım. Şuradaki 10'lar birbirini götürsün.
Yukarıda 3 kalsın, aşağıda 5 kalsın. Bir de aşağıda 9 bölü 10'um vardı. Şurası benim ana kesir çizgim. Burada ne var? Bölme işlemi var. O zaman ne yapacağım? Tekrar bölme işleminin kuralını uygulayacağım. Burası yukarısı birinci sayım, aşağısı ikinci sayım. Birinci sayımı aynısı gibi yazıyorum. Çarpı ikinci sayımı ters çeviriyorum. 10 bölü 9. Burada sadeleştirmeler yapabiliriz. 3'ü 3'e böldüm 1, 9'u 3'e böldüm 3, 5'i 5'e böldüm 1, 10'u 5'e böldüm 2. Buradan cevabım 2 bölü 3 geliyor. Yukarıda eşitliği sağlayan x değeri kaçtır? Şimdi verilen ifadeleri dışarıya çıkartmaya ve rasyonel sayıya çevirmeye çalışalım. Kök 225 sayısını 225 bölü 100 olarak yazıyorum. Köklerimi de şöyle ayrı ayrı yazıyorum. Kök 28 sayısı 4 ile 7'nin çarpımından oluşuyor. 0,04'ü de 4 bölü 100 olarak parçalıyorum. Köklerimi ayrı ayrı yazıyorum. Bu tarafta da x bölü 2 artı 2 kök 7 var. Şimdi 225 dışarıya çıkabiliyor mu? Evet, çıkabiliyor. 15'in karesi oluyor. 15'in karesi olduğu için bu adamı dışarıya 15 diye çıkarttım. Kökten kurtardım. Kök 100 de kökten kurtulabilir. Çünkü onun karesi 10 diye çıkabilir. Burada 4 2'nin karesi olduğu için 2 olarak çıkabiliyor ama 7 çıkamıyor, içeride kalıyor. Kök 4, 4 2'nin karesi olduğu için 2 olarak çıktı. Kök 100 de dışarıya 10 olarak çıkabiliyor demiştik. Bu tarafımı aynı bırakıyorum şimdilik. Bir şey gördüm. Ne gördüm? İki tarafta da 2 kök 7'ler var eşitliğin. O zaman ben şu 2 kök 7'leri yok edebilirim. Çünkü iki tarafta da var. Bu tarafta 15 bölü 10 ile 2 bölü 10 kaldı. Bunları toplamamı istiyor. 15 ile 2'nin toplamından 17 bölü 10. Bu tarafta da x bölü 2 kaldı. Ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapacağım. 2 ile 17'yi çarptım. 34 eşittir 10x. Benden bir tane x istediği için her tarafı 10'a bölüyorum. Şu onlar birbirini götürünce bu tarafta sadece x kalıyor. Bu tarafta da 34 bölü 10 kalıyor. Bakıyorum şıklarda yok. Ne yapacağım? Sadeleştirme işlemi yapacağım. X de 2'ye bölünebilen bir sayı. 34'ü 2'ye böldüm.
17, onu 2'ye böldüm. 5. Daha fazla sadeleştiremiyorum. Zaten şıklarda da mevcut. Cevabımız C şıkkı. A değeri kaçtır? Şimdi iç içe köklü işlemler zor gibi görünür. Çok kök var, ne yapacağız deriz ama öyle zor sorular değil. 324 kimin karesi diye düşüneceğiz. 3,24. Bu sorularda normal sayı gibi düşünelim. 324 sayısı 18'in karesi. O zaman dışarıya 324 olsaydı dışarıya 18 diye çıkardı ya. Burada da 3,24 olduğu için dışarıya 1,8 olarak çıkacak. Rasyonel sayıya da çevirip yapabiliriz. O da doğru bir yöntem. Ama artık karesel sayıları böyle kafamızdan yaparsak işlemlerimiz hızlanır. Ne diyor? En içteki kökü dışarı çıkarttım. 5,41'den 1,8'i çıkart diyor. Bir aşağı aynısı gibi insin. 14'ten 8 çıksın 6. Burada 4 kaldı. 4'ten 1 çıktı 3. Burası şu kökün içi. Şöyle göstereyim. Şu işlemin içi 3,61 oldu. Hala dışımda köküm, büyük köküm var. 361 aslında kimin karesi? 19'un karesi. 361 19'un karesi ise 3,61 de 1,9'un karesidir. Yani bu ifade şuraya 1,9 olarak çıkıyor. Sonra da ne diyor? 2,15'ten 1,9'u çıkartmamı istiyor benden. 5 aşağı aynısı gibi indi. Buradan elde alalım. 11'den 9 çıktı. 2 kaldı. Burada 1 kaldı. 1'den 1 çıktı 0. Aynı hizaya da virgülümü atıyorum. Artık bu üçlü işlemin sonucunun ben 0,25 olduğunu buldum. Bunu da dışarı çıkartıp A'yı bulacağız. 25 deseydik dışarıya ne diye çıkardı? 25 5'in karesi olduğu için dışarıya 5 diye çıkardı. Burada da 0,25 olduğu için dışarıya 0,5 olarak çıkacak. Cevabımız C şıkkı. Köklü ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Karekök içinde 3 tane sayı verilmiş. Bunları toparlamamızı istiyor. Şunun başında işaret olmadığı için artı olarak ifade edilir. Bu da artı. Artıları kendi arasında bir toparlayalım. 0,03, 4,48.
8 ile 3'ün toplamından 11, 4 ile 1'in toplamından 5, 4 ile 0'ın toplamından 4. Sonra 4,51'den 0,1'i çıkartmamı istiyor. 1 aşağı indi. 5'ten 1 çıktı, 4 kaldı. 4'ten 0 çıktı, 4 kaldı. Yani bu işlemin sonucu kök 4,41'miş. Asal çarpanlarını ayırarak bunu rasyonele çevirerek de bulabiliriz. Ama daha pratik olsun diye ne demiştik? 441 kimin karesi diye düşünüyorum? 21'in karesi. O zaman 4,41 de 2,1'in karesidir. O yüzden dışarıya 2,1 diye çıkacak. Kök içinde x kare artı y kare artı z kare köklü ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Zaten bana x kareyi vermiş, y kareyi vermiş, z kareyi vermiş. Bunları topla kök içine yaz diyor. Başka bir tarafa geçirmeden şuraya direkt toplama işaretimi koyuyorum. Sonucumu da sağ tarafa yazayım. 8, 2 daha 10, 11, elde var 1, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı hizaya virgülümü attım. 0 da buradan geldi. Neymiş? O zaman şu üçünün toplamı 0,81'miş. Şimdi bunu kök dışına çıkartmaya çalışacağız. Şimdi 81 olsaydı dışarıya ne diye çıkardı? 9'un karesi olduğu için 9 diye çıkardı. Bu 0,81 olduğu için dışarıya da 0,9 olarak çıkar. Yukarıdaki sayı doğrusunda işaretlenmiş A, B ve C sayıları için aşağıdaki bilgilerden hangileri kesinlikle yanlıştır? A şıkkından başlayalım. A ile C'nin toplamı. A'nın aralığına bakalım. A sayısı 2 ile 2,5 arasında. Şöyle 2, şöyle A yazayım. 2 ile 2,5 arasında. A ile C'yi topla demiş. C sayısı 0,5 ile 1 arasında. Bunları toplarsak 2,5 küçüktür A artı C. Burası da 3,5 yani 3,5. A ile C sayısı 2,5 ile 3,5 arasında yapıyor toplamı. En fazla 3,5'a kadar gidebiliyorum ama 3,5 olamıyorum. B'den küçüktür diyor. Bakıyorum B sayısı 3,5'u geçmiş. B sayısı 3,5'u geçmiş buralarda bir yerde ise A artı C de B'den küçük olur dolayısıyla. Bu zaten doğru bir ifade. Sayfamı temizliyorum.
Şimdi B şıkkına bakalım. C sayısı kimle kim arasında? C sayısı neredeydi? Buradaydı. 0,5 ile C yazıyorum. 1 arasında. Ben bunları karekök içine alsam. Nasıl alırım? Karekök içine nasıl girerdi? Kendiyle çarpılarak girerdi. 0,5 sayısını karekök içine aldığımda 0,25 yapar. C. Bir de karekök içine girdiğinde tekrar 1 olur. Burada bakıyorum C sayısı 0,71 ile 0,91 arasındadır diyor kök içinde. Evet, bu da doğru oluyor. Tamam, burada 0,25 çıktı ama 0,25 benim alt limitim. 0,71 de buralarda bir yerde birden küçük bir sayı olduğu için 0,71 buralara kadar geliyor. Zaten üst sınırımda 1'miş ama o 0,91 demiş. Şuralara kadar getirmiş. Yani C'nin içinden bir aralık, daha dar bir aralık almış. O yüzden bu da doğru olabiliyor. Şimdi C şıkkını inceleyelim. A sayısından bahsetmiş. A sayım 2 ile 2,5 arasında. Şimdi köklü sayılardan bahsettiği için sayılarımı bir kök içine alayım. Bu tarafım 4 kök içinde. Bu tarafımda 6,25 yapar. 2,5'un 2,5'in karesini aldığım zaman. Şimdi bakıyorum A en fazla 6,25'e kadar çıkabiliyor. Ama burada 7,12'ye kadar çıkartabilmiş. Hayır, A 6,25'te durması gerekiyordu. Bu aralığı genişletmiş. Burası sağlamadığı için cevabımız C şıkkı.